Herkese yeni tarifimden merhabalar. Bugün sizlerle hem görüntüsü hem de lezzeti çok güzel olan bir e, porsiyonluk portakallı pasta yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak sosunu yapmakla başlıyorum. bir buçuk su bardağı portakal suyu, iki yemek kaşığı nişasta ve beş yemek kaşığı şekeri bir tencereme alıp karıştırıyorum. Koyu bir kıvam alana kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum sosumu. İsterseniz meyve suyu da kullanabilirsiniz. Ben kendi sıktığım portakal suyunu kullandım. Pişen e, portakal sosumu başka bir kaba aktarıyorum ve soğuması için gönderiyorum onu buzdolabına. Şimdi geldik kekine. Keki için dört tane yumurtayı karıştırma kabıma kırıyorum. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik toz şekeri ilave ettim ve böyle köpük köpük oluncaya kadar çırptım. Üzerine yarım su bardağı süt ve beş yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Bir portakalın kabuğunun rendesini ilave ettim. Bunları da güzelce karıştırıyorum. bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekleyip eleyerek e, sıvı karışımının içine ilave ettim. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Hazırladığım kek harcını yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine eşit bir şekilde yayıyorum. Benim fırınımda yüz seksen derecede on iki dakikada pişti. O artık sizin fırınınıza göre bir iki dakika oynayabilir. Sıra kremada. Kreması için iki su bardağı krem şanti, iki su bardağı süt ve iki yemek kaşığı pastacı kreması kullandım. Koyu bir kıvam alana kadar mikserimle çırptım. Soğuyan portakal sosumu dolaptan çıkarttım ve bir sıkma torbasının içine aktardım. Pişen kekimi fırından çıkarttım. Arkasındaki yağlı kağıdı söktüm. Ee, bir kesme aparatıyla güzelce yuvarlak şekilde kesiyorum. İsterseniz bunu bir bardak yardımıyla da yapabilirsiniz. Tam on iki tane dilim çıktı. Buradaki kalan kekleri de fırında biraz kuruttuktan sonra rondodan geçirdim. Onu da dışı için kullanacağız.
Önce kekimi sütle ıslatıyorum. Üzerine hazırladığım krem şantiyi sıktım. Tam ortaya da portakal sosundan sıkıyorum. Portakal sosunun üstünde yine e, krem şanti ile kapattım. Bu işlemi diğer bütün kekler için uyguladım. Şimdi hazırladığım kek kırıntısına e, pastalarımı üzerine kaplayacağım. Ortaya açtım biraz, koydum pastamı. Üzerine böyle e, buladım iyice pastamı. Hem çok lezzetli hem de servisi çok kolay bir pasta oldu. Eğer tarifimi denerseniz yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.